Bilgisayar modifiyesinde merhaba arkadaşlar. Bugün Asus Case A21 kasasının incelemesini gerçekleştireceğiz. Arkadaşlar, aslında Asus bu kasayı kendi kablosuz anakartına özel olarak çıkarttı. Fakat micro ATX anakartlar ile de kullanılabiliyor. Cam kalitesi oldukça güzel. Arkadaşlar, normal OEM markaların saç ve cam kalitesi gerçekten çok kötü. Hatta bazı ucuz kasalarda sıcaktan bile bu camlar patlayabiliyor. Ama Asus'ta böyle bir sorun olacağını düşünmüyorum. Gayet kaliteli bir şekilde temperli cam kullanmış. Yine saç kalitesi de diğer çok uyduruk markalara göre çok daha iyi. Şöyle size göstermek açısından normal büyüklükte bir ATX anakart yerleştirmeye çalışacağım. Görüyorsunuz, hem vida yerleri hem uyumluluğu hiçbir şekilde olmuyor. Buna dediğim gibi dikkat edin arkadaşlar. Normal mikro ATX anakartlar için çok güzel bir kasa. Görüyorsunuz, ön kısmı komple mesh. Yine alt kısmı, arka kısmı, üst kısmı, hava sirkülasyonu çok iyi olan bir kasa. Fakat maalesef egzoz kısmında bile fan gelmiyor. Komple fansız geliyor. Zaten fiyatı da uygun bir şekilde satılıyor arkadaşlar. Arkadaşlar, şimdi kablo kanallarına geldiğimizde görüyorsunuz birçok alternatif var. Bunu da biraz kendi anakartına özel olarak yaptığı için tamamen arkadan bağlantıyı sağlayarak kablo kirliliğinin önüne geçmiş. Burada bir adet kablo kapama braketi var. Burada da güzel düşünülmüş bir detay. Arka kısmı da oldukça geniş arkadaşlar. Kablolamalar için oldukça alan mevcut. Kablolamalar komple beyaz kullanılmış, güzel bir detay arkadaşlar. Bu detayları seviyorum ben. Burada beğenmediğim tek nokta görüyorsunuz altta kablo için oldukça alan var fakat üst kısım tamamen böyle mesh olduğu için kablolar biraz çirkin görüntü yaratabilir. Üstten gözükebilir. Gizlemek için herhangi bir yer yok. Onun haricinde fiyat performans olarak gayet güzel bir kasa. Fakat biraz fan olayında masraf yapmanız gerekebilir. Veya eski kasanız vardır. Güncellemek istiyorsunuzdur. Fanlarınız vardır zaten. Bu kasaya aktarım sağlayabilirsiniz. Üst kısma gelelim arkadaşlar. Üstte iki tane 3.0 var. Type-C'miz yok. Mikrofon, kulaklık çıkışlarımız mevcut. Resetimiz mevcut arkadaşlar. Bu şekilde sade bir kasa. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Sormak istediğiniz sorular varsa yorumlarda yazın. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağım.